Fıtık hani iki çeşit oluyor. Bir hani karında olan bir fıtık var. Bir de hepimizin bildiği belde boyunda rastladığımız fıtık var. Bu organları ayakta tutan bazı yapıların dışarıya doğru herniyasyonu, yani dışarıya doğru çıkması sonucu fıtık oluşuyor dokularda. Ben tabii ki bel ve boyun fıtıklarıyla ilgileniyorum. Karın fıtıkları genel cerrahların işi. Toplumumuzda yaygın, aslında bütün toplumlarda fıtık var. Hatta bizim Amerika'daki hocalarımızın yaptığı bir çalışma var. Rastgele 100 kişiyi alıyorlar ve soruyorlar, diyorlar ki ağrınız var mı? Yok. O zaman diyorlar biz size bir test yapmak istiyoruz, müsaade eder misiniz? Hiç hayatı boyunca beli boynu ağrımamış insanları MR cihazına sokuyorlar. Sonra çıkan raporları beyin cerrahlarının önüne koyuyorlar ve bu 100 kişiden 90'ında ileri derecede fıtığı çıkan da olmuş. Ama hepsinde bir fıtık illaki çıkmış. Ama bu 100 kişinin hiçbirinin ağrısı yok.